Halkımız merhaba. Bugün bir Ağustos iki bin yirmi üç. Bugün Düsseldorf'ta üç arkadaşımızın mahkemeleri yeniden başladı. Ağustos ayı boyunca her hafta salı, çarşamba ve perşembe günleri duruşmaları devam edecek. Bugünkü duruşmalarda önce İhsan Cibelik söz alarak kendi hastalığına değindi savunmasında ve hasta tutsak politikasının ve işkenceyle e, hastaneye götürülüp tedavi yapılma, yaptırma politikasının Türkiye'de olabileceğini ama Almanya'da bunu kabul edemeyeceğini belirtti. Yani Almanya'nın bunu yapmaması gerektiğini belirtti. on dört aydır e, prostatında büyüme olduğu bilinmesine rağmen, e, doktorlar raporlar sunmasına rağmen e, hapishane idaresi tarafından ve başsavcı tarafından tedavisinin yapılması engelleniyor. E, dolayısıyla İhsan Cibelik savunmasına e, bu durumuyla başladı ve avukatlar e, bugün İhsan Cibelik'in e, tutuksuz yargılanması için başvurdular hasta tutsak e, statüsünde olarak. Biz e, geçen hafta e, Adalet Bakanlığı'na e, Serkan Küpeli'nin mahkemede okuduğu ifadeyi teslim etmiştik. Bugün de e, hazırlamış olduğumuz İhsan Cibelik'le ilgili hem tutuksuz yargılansın talebi hem de Almanya Anayasası'nda bulunan insan onurunu kırıcı, rencide edici hiçbir davranış e, oluşturulamaz ilkesine e, vurgu yaparak Adalet Bakanı Marco Buschmann'dan bugün yine randevu talebimizi bu e, mektubumuzla birlikte e, talep edeceğiz. Birazdan e, bu mektubumuzu posta kutusuna bırakacağız.